Sayın Valim, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Rektörüm, Osmaniye Protokolü'nün değerli üyeleri, çok kıymetli misafirler ve basınımızın güzide temsilcileri. DOĞAKA tarafından düzenlenen markalaşma ve kurumsal iletişim seminerine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Valim, açılış konuşmalarına geçiyoruz. Açılış konuşmasını gerçekleştirmek üzere Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Sayın Onur Yıldız'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Rektörüm, Sayın Protokolümüzün güzide mensupları, Doğa Yönetim Kurulu üyelerimiz, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, bölgemizi temsilen değerli kurullarımız, kıymetli basın mensupları. Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın düzenlemiş olduğumuz, gündeme taşımak istediğimiz markalaşma ve kurumsal iletişim seminerimize hoş geldiniz diyor. Şahsım Genel Sekreterlik adına hepinize saygılar sunuyorum. Bugünkü konumuz markalaşma. Elbette gündemde olan konulardan sizler bildiğiniz üzere marka savaşları, marka gündemlerini bizler elbette bölgemizde yer alan tüm iktisadi sektörlerimizde, bölgemizde yer alan tüm sosyal sektörlerimizde marka bilincinin yerleştirilmesi, markanın bilininin artırılması, ayırt edici özellikleri, bölgemizin rekabet gücünü artırabilmek adına bu seminerimizi düzenlemekteyiz. Seminerimize teşrif eden Bilkent Üniversitesi öğretim görevlisi Sayın Elif Hocamıza ve başarı hikayesinde bölgemizi temsilen Sayın Şerif Tosyalı Bey'e katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. En son elimizdeki istatistikler 2014 yılında ülkemize ait 64.443 adet marka tescil belgesi olduğunu ifade edebiliriz. Peki bölgemizin durumu nasıl? Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı kurulduğu 2010 yılından bugüne Hatay'da, Kahramanmaraş'ta ve elbette ilimiz Osmaniye'de firmalarımızın iktisadi kalkınma anlamında kurumsal kapasitelerini artırmak, modernizasyon ve sosyal kalkınma alanında faaliyetleri hızla devam etmektedir. Peki marka tescili olarak ne durumdayız? Ülkemizde 81 vilayet arasında nerede yer aldığımızı sizlere kısaca ifade etmek istiyorum. Tabii 3 ilimiz var. Hatay 1,5 milyon nüfusuyla, Kahramanmaraş 1 milyon nüfusuyla ve 97 yılında kurulan en genç ilimiz Osmaniye 500 bin nüfusumuzda toplam 3 milyon nüfusa hizmet etmeye çalışıyoruz. Hatay toplam 566 adet marka tesciliyle beraber ülkede 16 sırada yer alırken Kahramanmaraş ilimiz 333 adet marka tesciliyle 22. sıradayken Osmaniye ilimiz ise 68 adet marka tesciliyle beraber 56. sırada yer almaktadır. Ümidimiz ulusal raflarda elbette Osmaniye markalı ürünlerimizi görebilmek, Osmaniye tescilli markalarımızı gerek bölgesel bazda, gerek ulusal bazda, gerekirse de uluslararası bazda tanıtımını yapmayı hedeflemekteyiz.
Seminerimizin başarılı olmasını ümit ediyor. Katılımlarınızda hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Onur Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, değerli misafirler, şimdi de sunumlara geçeceğiz ve kurumsal iletişim yönetimi konulu sunumu yapmak üzere şimdi Bilkent Üniversitesi Öğretim Görevlisi Doktor Sayın Sibel Elif Özdil'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Protokolün değerli üyeleri, ben mi hoş geldim, siz mi hoş geldiniz bilmiyorum. Çünkü ilk defa Osmaniye'ye geliyorum. Çok gündemde olan bir şey. Kurumsal iletişim dediğimiz zaman ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum. Bugünkü şirketlerin başarı hikayelerini, değişen konjonktürü, bunun orta ölçekli, küçük ölçekli şirketler üzerine nasıl yansıdığından bahsedeceğim. Benim en çok istediğim sizlerin kıssadan hisse kendi hayatınıza uyarlayabilmeniz. Çünkü burada önemli olan birilerinin nasıl başarılı marka oldukları değil. Bizler Türk Anadolu topraklarından nasıl başarılı markalar çıkarırız? Onun için onların kılavuzluğunda örnek almak, tabii ki bir Google yaratmanın bize çok anlamlı bir yol gösterici olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü psikografik, sosyografik, etnografik olarak çok farklı kültürden bahsediyoruz. Geert Hofstede, bizim çok iyi tanıdığımız akademik camiada sosyolog, her milletin bir kültürü ve kültürel öğeleri olduğunu söylemiş. Yani kolektivist toplumsal toplumlar, bireysel toplumlar, işte güç mesafesi geniş olan toplumlar, dar olan toplumlar, erkek toplumlar, kadın toplumlar diye. Örneğin Amerika gibi bireyselci bir toplumda yükselmekle Türkiye gibi uzak doğu, Japonya gibi kolektivist toplumlarda yükselmek birbirinden farklılaşmak zorunda. Peki bu iç kurumsal iletişim dediğimiz şey nedir? Sunumun ilk kısmında size kurum içerisinde iletişim kurmanın ne kadar önemli olduğunu, bunun birebir dışarıda tedarikçileriniz, müşterilerinizle kuracağınız iletişime olumlu yansıyacağını anlatmaya çalışacağız. Ufak ufak teorilerden bahsedeceğim ama söz veriyorum sizi sıkmayacağım. Bunları sadece söylediklerimi desteklemek için, yani biraz daha söylediklerimin güvenilirliğini arttırmak için kullanacağım. Örneğin Hawthorne Fabrikası, işletme eğitimi alanlar bilirler. Hawthorne Fabrikası deneyi dediğimiz bir deney var. Bu deneyde işçiler üzerinde bir deney yapılmış. İşte ışıklandırma, ısı, fiziksel koşullar değiştirilerek üretime nasıl bir etkisi olduğu araştırılmış. Bakmışlar da çok ciddi anlamda bir Fark olmamış. Ama çalışanlar ne zaman ki üretim içerisinde daha söz sahibi olmuşlar, karar alma merci içerisinde yer almışlar, işte o zaman birebir üretime, produktiviteye etkisi olduğu görülmüş. Yani çalışanların kendilerine ait hissetmeleri için şirket içi politikalarda çok daha fazla söz sahibi olması gerekiyor. Şirketin tedarik ettiği şeyler arasında bir tatmin ediciler vardır, bir de motive ediciler. Tatmin ediciler kısa süreli tatmin sağlar. Yani geminin suyun üstünde kalmasını sağlar. Motive edicilerse geminin su üstünde ilerlemesini sağlar. Nedir tatmin ediciler? Maaş, izin, işte primleri, sigortası. Bunlarla 3000 dolar verip birinin o işi tercih etmesini sağlayabilirsiniz. Ama o işte kalmasını sağlayamazsınız. Tek sebebi 3000 dolar almasıysa bir başkası 3200 dolar verdiğinde işini değiştirecektir. İşte o zaman onun oraya aidiyetini, bağlılığını sağlamamız için daha gözle görülmeyen, elle tutulmayan başka bir takım değerlerle oraya bağlılığını sağlamamız gerekiyor. Hep şey örneğini veriyorum. Yani başka birinin babası daha zengin diye onun çocuğu olmuyoruz. O zaman oraya da o yuva duygusunu empoze ettiğiniz zaman, bir takım değerlerle sadakat duygusu verdiğiniz zaman, ki bu nasıl sağlanır? Sen bizi gözetiyorsun, biz de seni gözetiyoruzla ancak sağlanabilir.
Şöyle bir yakınlık kafamda, zihnimde kurdum. İki kızım var. Biri ODTÜ mezunu, biri Bilkent mezunu. İki vasıf da sizde vardı yani. Biz yakınmışız yani.
Çok teşekkür ederim. Çok, o kadar sıcak ve empatik dinlediniz ki bana güç verdiniz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet. İlimize hoş geldiniz.